Efoli ile güzel bir akşam saatinden herkese merhabalar. Merhaba Efoli. Nasılsın? Ben iyiyim, sen nasılsın? Harika bir sergiyle yine karşımızdasın, doğru mu? Doğru mu? Çok güzel olmuşlar. Kim yaptı bunları? Kim yaptı? Doğan Efe mi yaptı, anne mi yaptı? Kim yaptı onları? Evet, Doğan Efe bence de fikir vermek de yapmak demektir. Doğru mu Efoli? Doğru mu? Renkleri Efoli belirliyor çünkü, doğru mu? Doyuk. Hepsi birbirinden güzel ama Efoli var ya, senin fikrini de almak istiyorum, olur mu? Hangisi daha güzel diye, olur mu? Ama ilk önce onlara bir yakından bakayım mı ben? Bir bakayım anneciğim. Bekle. Hemen şöyle yakından bakıyoruz. İşte arkadaşlar, sergimizin harikalığını görüyorsunuz. Hepsi el emeği, hepsi göz nuru. En baş göz nuru da bu. Yerim onun ben ağzını. Efoş, şimdi sana bir şey sormak istiyorum. İlla ki senin için e, sana göre bunlardan bir tane favori vardır, doğru mu? Doyuk mu? Doğru mu? Hangisi favorin? Hangisi sence en güzel? Hangisi en güzel olmuş sence? Hangisi, göster bakayım. Hangisini beğeniyorsun en çok? Al bakalım eline. Evet arkadaşlar, Efoli'nin favorisi bu bebekmiş. İşte gördüğünüz gibi gerçekten de harika. Gerçekten de benim en çok sevdiğim bebekler arasında. Efoli, peki ne diyoruz? Ne diyoruz? Ay hoşça kalın, sevgiyle kalın diyen ağzını yerim. Başka ne diyoruz? Sevgiyle kalın. Neye abone olsunlar? Hangi kanala? Olsunlar hangi kanala? Efoli'nin maceralarına. Peki Efoli'nin maceralarında neler var? Çok güzel şeyler var mı? Ne kadar güzel. Bakayım ne kadar güzel şeyler var. O zaman herkes abone olsun, doğru mu Efoli? Doğru. Bir de böyle kocaman bir öpücük ver bakayım seni sevenlere. Kocaman. Kokulu kokulu. Kokulu kokulu. Sizi seviyorum de bakayım. Sizi çok seviyorum. Şimdi biz yemek yapmaya gidelim mi? Peki ne yemeği yapalım? Dur orada. Ne yemeği yapalım senle? Ne yemeği yapalım? Hangi yemeği yapalım?
Ne yapalım? Hangi yemek? Hangisi? Tavuk mu istersin? Biber dolması mı istersin? Ne bileyim. Ne istersin? Et mi istersin? Ne istersin? Köfte mi istersin? Ne istersin?
Biber dolması.
Biber dolması mı? Tamam. O zaman bir öpücük. Bay bay.